Herkese selam. Deniz ve Eren kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü vlog videomuzda kameram yanımda olmadığı için video çekemiyorum şu an. Telefon var sadece. Ön kameraya alıp görüntüleri göstereceğim. Lanet olsun. Lanet olsun. Ön kamera alınmıyor. İşte yani çocuk dolu yani ya. Benlik bir şey yok. Ne gösteriyorum? Dışarı falan filan. Şimdi dışarıda gezeceğiz. Bakın buradaki hale kızlayalım. Gidiyoruz. Çok güzel bir yer vardı sağ. Bok gibi sağ akıyor. Vlog videosuna kamerası çekildi burası sağ. Boktan gibi sağ bir yere gel. Oha ağaçlarda çok başka bir şeye benzer. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Hayvan gibi. Botlardan gidiyor. İleride kocaman ya. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenin lütfen. Like'larınızı hissediyorum bu. Kalbimde eşek gibi yerde oturuyor. Şu ara arkadaşlar burada çocuklar ses geliyor herhalde çocukluk şey çüş amına koyayım. Özür dilerim. Arkadaşlar görüntüye bakar mısın? Şu an net gözükmüyordur da ben şimdi işte çıkıyorum taşlara. Ananı kırayım. Eee bok gibi burada kırılmaz. Ananı sikeyim. Anan anan anan. Çıkılmıyor. Burada kaldı. Ananı. Arkadaşlar. Arkadaşlar çocuklar suda yüzüyor. Pilotlarıyla. Ne kadar iğrenç. İğrenç otak. İğrenç. Oh, şimdi atladım. Çok tehlikeli. Gördüğünüz gibi güzel görüntü arkadaşlar. Elimi değdirmek isterdim ama su pis. Çatlatır. Çamaşır suyu yıkama. Wow. Ba ba ba. Skoda'nın amblemi. Arkadaşlar biraz malım. Kusura bakmayın o kadar. Woo! Yani vlog videolar çekmeyi yapmışlar. Oyun videosuyla. Arkadaşlar arkamda yine çamaşır. Geçiyorum bakın. Bakın.
Şöyle. Arkadaşlar çocuğun yüzüne gözüne bir şey oldu. Gördüğünüz gibi çocuklar arkadaşlar pilotlarıyla yüzüyor. Ayıp ya, ayıp ya. Boklu suda yüzülür mü ya? Arkadaşlar yani bakıyordum suyun üstünde bok çıktı. Arkadaş helal ya. Arkadaşlar bir de şu an sizin mallık yani göstereceğim. Otlaslar gerizekalı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Piknik alanı yani insanlar eğlensin diye piknik amaçlı yer yapmışlar. Vay kral, serçe, şahin. Ama şu an gördüğünüz çok saçma. Oh, gölgeye girdik ve karanlık oldu. Ortadan kayboldum. Ha, görmediniz değil mi ben? Bak piknik alanı. Vay vay. Bak. Gözüküyor mu şimdi? Bak bakın. Mallığa bak, mallığa gel mallığa. Mevlana Kültür Merkezi Düğün Salonu, Lila Salon, Bordo Salon, Altın Salon. Piknik alanı, düğün salonu. Tuhaf, bağlantısız bir şey. Çok karanlık gözüküyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Yanımda kameram, çubukluğum, hiçbir şey yok. Ben de telefondan. Yani arkadaşlar suyun pisliğine bakın. Köpüklü köpüklü. Şu an alem bulmaya çalışıyorum ama bulunamıyor. Hatta yoklar. Ya vlog videosu çekiyorum deyip yerleşiyor şey yapıyorum. Hani arkadaşlar canımız çıktı falan dersiniz bir adres vereyim. Oraya gelin sizin derler. Bir tane yaparız. Şelale gibi mal gibi bir yer. Aşağı doğru gidiyor. Burada insanlar gidiyor işte. Ağaç, mal ağaçlar. Vlog videosu çok güzel gidiyor. Aman tanrım annemleri gördüm. Ve oradalar. Zaten bilmiyorsunuz değil mi? Onlar şimdi tanıştırmayacak. Oraya indi. Mangal, mangal, çakal, çakal. Şimdi arkadaşlar sıramaya gideceğim annemle babamla. Neyse. Neyse ben de annem şurada gideyim. Ya, arkadaşlar mallar buradan açsana mı? Oh. Mallıkta çığır açtık.
Oo! Zeka gerektiren bir şey buldum. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Çeviriyorum. Dönüyor. Dönüyor lan. Oo arkadaşlar çok. Uf. Bakın dönüyor gördüğünüz yani. Aha dönüyor. Bu. Bunu ne kurayım? Etrafında ne var? Bak. Spor aletleri. <laughs> El ele. Par. Yeah. Çok zekice, çok. Ah, çok tam Enes Batur gibi soruyorsun. Benim bot gibi gelişiyor. Ne dersin? Ben de anlamıyorum ama. Şu an tek elimle telefonu tuttuğum için tek elimle burada mal mal atlamaya çalışacağım. Neden vlog videosu? Neden? Çocuk beni yiyecek. Allah kalkıyorum. Arkadaşlar yemedi. Yemedi. Buradan öyle bak. Bak. Arkadaşlar. Ah. Kim çok güzel. Spor zaman spor. Protection. Andar isim Protection ben çıkarttım. Mal gibi alet var. Dönmüyor, gitmiyor. Ah, gitmiyor, gidiyor. Neyse. Vay, birbirinden gerizekalı aletler var. Bakar mısın? Bu ne? Ah. Yapmalık bir şey. Göstereyim mi? Şöyle şöyle. Herhalde bunu öyle öyle garip bir şey yapıyorum. Şöyle hem. Oh. Ama çok seksi. Selamünaleyküm. Annem ya, babaannem orada. Beni seyretmeye çalışıyor. Babam annem ne yapacağız diye düşünüyorlar. Ablalar katır gibi aşağı atlıyor. Oh düşüyorlardı. Çocuklar mal mal salıncak çeviriyor. Ne kadar gerizekalı bir şey. Salıncak çevirilir mi? Sallanır ya. Bir sürü çocuk var. Oo, 1, 2, 3, 4, 5 çok varmış. Sayamam. Annem babam orada. Babaannem orada. Maalesef çok yavaş. Gerizekalı. Çok güzel, eğlenceli. Neyse. Oho, kilotlu çocuklar. Kilotlu çocuklar koyulmuşlar. Çok kameralar yakandı. Kilotlu çocuklar gördüm arkadaşlar. Bakın pislik. Iiii. <laughs> Kilotlu çocuklar. Size tepeye tırmanacağım. Aşağı mal mal atlayacağım. İkinci partta.